Selamlar arkadaşlar. Bugün Urban Downhill yapacağız. Hadi başlayalım. Ah! Ya araba var. Neyse.
Olur abi. Kapışırsın gel.
<laughs> Ne dedi?
Bekleyin şimdi ben oradan arabayla ineceğim dedi.
<laughs> Düşünsene çıkıyor. Pat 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 pat.
Yalnız kos pilavı yaptım.
<laughs> Buradan girsem şu şekilde gelip buradan transferi bağlarım. Buradan karşıya, bur- karşıdan da sol aşağıya drop. Ah! Ah!
Şimdi arkadaşlar, buranın mesafesi çok kısa. İneceğim yer de kısa. O yüzden ben direkt düze uçmayı planlıyorum. Bence böyle daha iyi olur. İkinci bir spot da burası var. Şuradan direkt düze ineceğim. Aha. Geliyor bizim manyak.
Baskın verildi.
Oo reis, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun nasıl?
Takılıyorum öyle. Gel bari, iyi oldu geldin, yola bak.
Ha?
Şuradan atlayacağım. Araba araba gelmesin.
Tamam.
O alan bisiklet yarıya girdi. Zıpla bir üstünde. Oha oğlum. Oha.
Canım ben yüz on kiloyum biliyorsun değil mi?
Maalesef. <laughs> Ben de atlayacağım yeri göstereyim. Şuradan geleceğim. Şöyle şu ağacın üstünden uçarım herhalde veya aradan uçarım. Böyle piu diye uçacağım. bir seksen falan yüksekliği işte, çok bir şey değil. Ama öyle zevkli bir spot. Ya. Oha.
Aa, güzel lan o şey.
Sele kaydı. Bu sefer patlatmadım. Ha. Hiç sopa kalkamadım lan.
<laughs> Şu parka gidelim mi? Fotoğraf çekeriz orada, güzel olur. Lan.
Run.
Geliyorlar geliyorlar geldi.
<laughs> Evet, şimdi fotoğraf çekeceğiz. Fotoğraflara da göz atmak için Instagram adresime bakabilirsiniz. Hadi bay bay. Evet, şimdi fotoğrafları çektik. Şurada çektik. Ee, paylaşırım muhtemelen. Paylaşmazsam da yine de siz Instagram adresimi takip edin. Bunları paylaşmazsam başkasını paylaşırım. Soldan devam edeceğiz. Aslında şu parkta spot vardı. Dön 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 dön. <laughs> Oh. Oğlum orada basamak var zannettim. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.